Merhabalar dostlar. Arkadaşlar Patek'in grafına geçmeden önce hemen bir Patek'in kendi haberine bakalım. Sabahleyin geldi 29 Mayıs 2025 arkadaşlar. Saat 9:07 geçe geliyor. Kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi. Bu arada hisse günü 3,92 eksiyle kapattı. Onu da belirtmekte fayda var. Bildirme konu borsa şirketi Pasifik Teknoloji 28 Mayıs 2025, yani dün Pasifik Teknoloji payları ilgili olarak 80 TL fiyat aralığından toplam arkadaşlar 7 milyon 568 bin 338 TL nominal tutar, yani 7 milyon 568 bin adet arkadaşlar satış işlemi tarafınca gerçekleşmiştir. Böylelikle arkadaşlar diyor ki %0.01 sınırına ulaşmıştır. Yani aşağı doğru neredeyse sıfıra gelmiş gibi gözüküyor. Satan kim? Abdülkerim Fırat olarak karşımızda çıktı. Peki baktığımız zaman 7 milyon 593 binden yaklaşık 25 bin adet hissesi kalmış gibi gözüküyor. Yani sıfırlamaya çok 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 yakın gözüküyor arkadaşlar. Peki grafiğimize baktığımız zaman ne gözüküyor? Grafiğimiz arkadaşlar 83.78 bizim için bir direnç vazifesi görüyor. Şu mavi trend çizgisi. Düne baktığımız zaman arkadaşlar yani büyük ihtimalle toptan alı satış pazarından yüksek fiyatta satmış gözüküyor ama buna rağmen hisse aşağı doğru biraz çakılmış arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla. Yani buradan yani bizim için biraz sıkıntı gibi gözüküyor arkadaşlar şöyle. Yani aslında yüksek fiyattan satmış. Dün zaten 80 iş görmemiş. Toptan alı satış pazarına satılmış. Destek noktamız arkadaşlar ve aynı zamanda köprünün önceki son çıkışımız 65 lira 98 kuruş. Bu arada şunu söylemeliyim ki arkadaşlar yaklaşık 2,5-3 aydır hissede ciddi bir hacim oluşumu var arkadaşlar. Burada yani bir takaslara da bakmak lazım ama inşallah olumlu anlamda bir gelişme olur. Ama tabii ki bunun için 83.78'in üzerine açmak lazım. Hayırlısı bakalım, zaman her şeyi gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.